Ve Gazze'de uluslararası toplumun gözünün önünde bir soykırım yaşanırken Türkiye bölgede ateşkes sağlanması ve yardım ulaştırılması için yoğun bir çaba sarf ediyor sevgili izleyenler. İsrail ise Türkiye'nin gönderdiği yardımları bir yandan engellemeye çalışıyor. İşgal devletinin o hukuk tanımazlığına karşı Türkiye önemli bir adım daha attı. Bakın, Türkiye'nin yeni yaptırımlarını Dışişleri Bakanı Hakan Fidan duyurdu.
İsrail'in açlıkla boğuşan Gazze'lilere havadan yardım ulaştırma girişimimizi engellemesinin hiçbir bahanesi olamaz. Bu durum karşısında biz de İsrail'e yönelik bir dizi yeni tedbir almayı kararlaştırdık. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanan bu tedbirler gecikmeksizin adım adım hayata geçirilecektir.
Türkiye, İsrail'e karşı harekete geçti. Açıklama Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan geldi.
İsrail ateşkes ilan edene kadar ve insani yardımların Gazze'ye kesintisiz biçimde ulaşmasına izin verene kadar bu tedbirlerimiz devam edecektir.
Gazze'nin işgaline ilk günden bu yana sert tepki gösteren ve uluslararası alanda ateşkes için yoğun bir diplomasi trafiği yürüten Türkiye, yeni çıkışıyla dünya gündemine oturdu.
Bildiğiniz üzere bir süredir Ürdün üzerinden de insani yardımlar paraşütlerle Gazze'ye ulaştırılmaktaydı. Biz de hava kuvvetlerimize ait kargo uçaklarıyla bu insani yardım operasyonuna dahil olma talebimizi iletmiştik. Ürdün makamlarınca olumlu karşılanan bu talebimizin İsrail tarafından reddedildiğini bugün öğrendik.
Ankara'da basın toplantısı düzenleyen Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Gazze'ye yönelik insani yardım faaliyetlerinin Mısır üzerinden hava ve deniz yoluyla devam ettiğini duyurdu.
Biz olayların başladığı ilk günden itibaren yaşananlara tepkisiz kalmadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde en doğru ve cesur tavrı takındık. Ayrıca Gazze'deki kardeşlerimize insani yardım ulaştırmak için yoğun bir çaba gösteriyoruz. Deniz ve hava yoluyla Gazze'ye ulaştırmak üzere Mısır'a ilettiğimiz yardımlarımız kırk iki bin tonu geçti. Bugün itibariyle Gazze'ye en çok yardım gönderen ilk iki ülkeden biriyiz. dokuzuncu yardım gemimiz yolda.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamalarının ardından yeni ekonomik tedbirler hayata geçirildi. Ticaret Bakanlığı İsrail'le ihracata kısıtlama getirildiğini duyurdu. Bakanlığın kısıtlama kararı inşaat demirinden yassı çeliğe, mermerden seramiğe kadar elli dört ürün grubunu kapsıyor. Kısıtlama kararının ateşkes sağlanana kadar yürürlükte kalacağı belirtildi.